Hepinize merhaba, mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Yanımda iki tane kitap var. Size bugün kitap okuyacağım. Sesim kötü. Orada hastayım. Geçmiş olsun alırım. Birinci hikayemiz Sudan Korkan Timsah. İkinci annesini arayan bu kalem. Hangisine başlayayım? Am B mi C mi? Am B mi C mi? A'dan başlayayım. Şimdi sudan korkan timsah. Resimlerini de göstereyim. Oldu mu? Tamam. Timsah sudan çok korkarmış. Hatta o kadar korkarmış ki her suya girdiğinde poposundan hava kabarcıkları çıkarmış. Fırt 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 nehirde fırtlayarak dolaşırmış. Blop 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 çıkan hava kabarcıkları bazen dalgalar oluşturur. Timsah bu dalgalar yüzünden burnunun ucundan ötesini göremezmiş. Ya da resmini göstermeyeyim arkadaşlar. Okuyamıyorum. Elbette timsahın bu pırtları diğer hayvanların pek hoşuna gitmezmiş. Bir gün pembe flamingo, ipek maymunu ve fil bir araya gelip bu soruna bir çözüm bulmaya karar vermişler. Pırtlamak hıçkırmaya benzer. Bu yüzden timsahı korkuturlarsa pırtlamalarının geçeceğini düşünürlermiş. Şöyle güzel bir bu yaparlarsa pırtlamalarının biteceğini tahmin ediyorlarmış. Nasıl mı? Sabırlı olun. Üç arkadaş saklanmışlar. Tabii bir nehirde. Ne kadar iyi saklanabilirlerse bir bakalım. Flamingo ve ipek maymunu küçük bir taşın üzerine çıkmışlar. Hop, dengeye dikkat. Ay, az daha düşüyorlarmış. Ne oldu, ne var? Şöyle de resmi şu. Arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Evet. Flamingo ve ipek maymunu küçük bir taşın üzerine çıkmışlar. Hop, dengeye dikkat. Ay, az daha düşüyorlarmış. Ne oldu, ne var? Flamingoyu göremiyorsunuz değil mi? Normal. Maymunu da göremiyorsunuz değil mi? Hiç şaşırmadın. Kayanın arkasındalar. Hangi kaya mı? Fil tabii ki. O size her şeyi anlattı. Ama şşt, şşt. Kimseye söylemek yok, tamam mı?
Şşt! Dikkat! En sonunda elinde bir sepetle gelmiş timsah. Nehrin diğer kıyısında oturan büyük annesine gidiyor. Ona taze ekmek ve reçel götürüyormuş. Nehrin diğer kıyısını nasıl geçeceğini düşünmeye başlamış. Korkuyormuş ya sudan. Korkuyormuş ya sudan. En sonunda yine pırtlamış. Timsah birden kayayı görmüş. Eğer yeterince gerilip kayanın üzerine sıçrayabilirse oradan karşı kıyıya atlayabilirmiş. Sizce timsah bunu yapabilir mi? Yapabilir. Arkadaşlar şu an bu sayfadan sonra çok güzel geliyor. Gerilmiş gerilmiş kayayı hedeflemiş. Koşmuş koşmuş ve sıçramış. Hayır! Suya düşecekmiş. Hızlıca bir çözüm bulmak lazımmış. Timsah ağzını aynen böyle kocaman açmış şöyle. Nasıl şurası kıvrılmış. Ve burada komik an geliyor. Hart. Timsah dişlerini kayanın pardon.
Pardon.
Arkadaşlar birisi geldi, ablam. Hart. Timsah dişlerini kayanın pardon filin poposuna geçirmiş. Ay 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 diye bağırmış fil. Suya daha doğrusu ay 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 diye bağırmış fil suya. Daha doğrusu flamingonun üzerine düşerken ay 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 diye bağırmış flamingo. Suya gömülmemek için ipek maymununun kuyruğuna asılırken gulu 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 diye sesler çıkarmış. Yüzme bilmeyen ipek maymunu ah pırt diye fırtlamış. Suya düşen timsah. Timsah ipek maymununu kurtarabilir mi? Kurtarabilirdi. Kurtarabildi mi? Haydi çabuk çabuk. Anla, haydi anlat çabuk çabuk. Elbette. Timsah olmasaydı ipek maymunu çoktan boğulup gitmişti. Öyleyse timsah artık sudan korkmuyor mu? Hayır, korkmuyor. Hatta timsah artık bu boğulanları kurtaran bir süper can kurtaran. Peki hala pırtlıyor mu? Bazen ama pırtlayacağı zaman sudan çıkıp bir kayanın arkasına saklanıyor. Tabii gerçek bir kayanın arkasına, filin arkasına değil. Haydi bakalım herkes yatağa.
Teşekkürler. <coughs> Arkadaşlar ben bu kitabı okudum. Bunu da yarın okuyalım, tamam mı? Arkadaşlar daha bitmedi. Daha var. Ama bir sonraki video yani. Şimdi o videoyu çekeceğim. Bu <coughs> hemen geliyor.